Yaşasın. <laughs> Bu da kalem. Kalemler buraya. Bu kalem de buraya. Oyuncaklar bu tarafa. Hmm, misket de var. Misketler de bu tarafa. Aa, burada bir misket saklanmış. Gel bakalım güzel tahta misketim benim. Sen de buraya misket arkadaşlarının yanına. <laughs> Ha?
Pepeciğim, ne yapıyorsun tatlım?
Ha anne, oyuncaklarım, misketlerim, kalemlerim hepsi birbirine karışmış da. Onları ayırıyorum.
Aferin sana bir tanem.
Misketlerimi buraya, kalemlerimi buraya, oyuncaklarımı da buraya bekledim.
Harika. Çok güzel öbeklemişsin canım.
Aa, o elindeki ne anne?
Ay, bu babanın bana aldığı ilk hediye canım.
Ha, babam sana ilk kez şimdi mi hediye aldı?
Aa.
Daha önce hiç almamış mıydı yani?
Hayır hayır, şimdi değil. Bu kolyeyi ta yeni tanıştığımızda almıştı. Çok eski bir hediye ama onu çok seviyorum Pepee.
Şimdi hatırladım. Kutlamalarda taktığın kolye bu. Peki niye elinde tutuyorsun anne?
Şu birbirine takılma yeri bozulmuş da onarabilir miyim diye deniyorum.
Hmm.
Aa, okula geç kalıyorsunuz çocuğum.
Ha?
Kızım, niye oyalanıyorsunuz? Saat kaç oldu baksanıza.
Aa evet ya, dalmışım.
Ay.
Hadi Pepee gidelim oğlum.
Tamam anne. Defterlerimi, kalemlerimi de götüreceğim okula. Ay, ay, ay.
Onların hepsini öyle elinde götüremezsin Pepeciğim.
Anne şu sende kalsın.
Ama hepsini götürmek istiyorum nene.
O zaman sana güzel bir okul çantası almamız gerekiyor Pepeciğim.
Ha, evet ya. Bu çocuğun şöyle güzel bir okul çantası niye yok?
Evet, niye yok?
Tamam, ilk fırsatta alırız Pepeciğim. Hadi şimdi ben taşımana yardım edeyim.
Bunu ne yapayım kızım?
İçeriye koy anne, akşam onarmaya çalışacağım.
Ha,
Ama benim için çok değerli bir kolye. Dikkat edersen sevinirim.
ha, tabii tabii evladım, ederim ederim.
Tamam, görüşürüz nene.
Görüşürüz çocuğum. Allah zihin açıklığı versin Pepeciğim.
Anne.
Efendim Pepee?
Nenem zihin açıklığı versin derken ne demek istedi?
Yani öğreneceğin her şeyi kolayca öğren. Hiç zorlanma demek istedi.
Ha?
Sana güzel dileklerde bulundu Pepeciğim.
He, tamam. Evet, her şeyi öğrenmek istiyorum. Hem de hemen. <laughs> Öğrenmeye bayılıyorum.
Aa, ne oldu çocuğum? Niye ağlıyorsun bakayım? Aa, gördüm kemiğin sıkışmış. Seni gidi seni.
Aa nene, ne yapıyorsun orada? Köpüş ne oldu oğlum?
Ay, al bakalım çıkardım. Köpüşün kemiği sıkışmış da onu çıkardım bebeciğim.
Hmm.
Ha, telefon çalıyor. Ay.
Hı, aferin sana güzel köpüş. Aa, ne güzel bir şey. Bu ne acaba? Bilezik gibi. Hı? Ha, değil. Aa, köpüş ne güzel oynuyorsun öyle. <laughs> Aa, boncuklar dağıldı.
Ne oldu güzel kızım?
Boncuklar vardı. Oynarken dağıldı nene.
Aa, aa, amanın amanın. Hii, annenin kolyesi, eyvahlar olsun eyvahlar.
Aa, ne oldu nene?
Annenin bana emanet ettiği bir kolye bu bebee. Ay.
Gerçekten mi?
Eyvah ki ne eyvah, vay başıma gelenler.
Hı?
Bir bir de tembih etti. Aman dikkat et, bir zarar gelmesin anne dedi. Ay. Tüh.
Ay, ben ne yaptım? Ne yapacağım nene?
Bilmiyorum kızım. Ben bu topladıklarımızı içeri götürüp onarmaya çalışayım bakayım. Ay. Tüh tüh tüh.
Hmm, çok üzüldüm şimdi. Ben nereden bileyim ki? Masanın üstünde görünce oynamak istedim.
Merhaba bebee.
Merhaba Şuşu.
Neden bu kadar üzgünsün tatlım?
Hı?
Ne oldu?
Annem için önemli bir kolyeyi istemeden bilmeden bozdum Şuşu. Çok üzgünüm.
Hmm, nasıl oldu bu canım?
Masanın üstünde böyle boncuklu bir şey buldum. Köpüşle oynamaya başladık. Oynarken bütün boncuklar dağıldı.
Hmm, demek masanın üzerinde kimin olduğunu bilmediğin bir şey buldun ve onu alıp oynamaya başladın.
Evet ama benim olmayan bir şeyi niye alıp oynadım ki? Kimin olduğunu bulup oynamak için izin istemem gerekirdi. Değil mi Şuşu?
Evet canım, bizim olmayan bir şeyi sahibinden izin istemeden almamamız güzel bir davranıştır.
Tüh, neneme keşke bu kimin diye sorsaydım.
Üzülme bir tanem. Bazen hepimiz istemeden hata yapabiliriz.
Annem çok üzülecek ama. Ben onu üzmeyi hiç istemem. O benim güzel annem. Onu çok seviyorum. Annemi düşününce içimde sanki kelebekler uçuyor Şuşu.
Canım benim, ne güzel anlattın yine hislerini.
Aa, annem beni affeder mi sence?
İstemeden yaptığını güzelce ona anlatırsan kesinlikle seni affedecektir tatlım.
Hmm, anladım. O zaman annemin beni affetmesi için onun bana nasıl söyleyeceğimi düşüneyim.
Aferin sana bebee.
Hmm, gözlerin gözlerime baktığında kelebekler uçar şuramda. Ben bir hata yaptım sana.
Üzdüm seni olmadan farkında. <laughs> Buldum şişi. Annemin beni affetmesi istediğimi bir şarkıyla anlatacağım.
<laughs> Harika bir fikir. <laughs>
Hemen gidip neneme söyleyeyim. Akşama güzel bir yemek hazırlayalım. Yemekte anneme bu şarkıyı söyleyeceğim.
Aa, bebe nerede anne?
Aa, sahi bebe nerede?
Size anlatacakları var. Otur kızım otur.
Oo.
Gelir şimdi bebe.
Aa, çok merak ettim. Ne oldu nene?
Yemeğe başlamadan önce sizinle paylaşmak istediğim bir şey var.
Aa,
Anneciğim, canım, güzel anneciğim. Bugün bu küçük kızın istemeden seni üzecek bir şey yaptı.
aa, beni mi?
Evet anne. Ama gerçekten bilmeden yaptım. Senin çok sevdiğin güzel kolyenle oynarken bütün boncukları darmadağın oldu.
Aa,
Evet ya. Kusura bakma kızım. Ben masanın üstünde unutmuşum kolyeyi.
Aa.
Biz onu nenemle onarabildiğimiz kadar onardık. Hem eskisi gibi olmadı ama bunun için senden beni affetmeni istiyorum.
bebeciğim.
Beni affetmen için sana bir şarkı yaptım. Hepinize bu şarkıyı söylemek istiyorum. Gözlerin gözlerime baktığında kelebekler uçar şuramda. Gözlerin gözlerime baktığında kelebekler uçar şuramda. Ben bir hata yaptım sana. Üzdüm seni olmadan farkında. Ben bir hata yaptım sana. Üzdüm seni olmadan farkında. Sen gel affet beni, affet, affet, affet. Çünkü çok seviyorum seni. Sen gel affet beni. Çünkü çok seviyorum seni. Sen gel affet beni, affet, affet, affet. Çünkü çok seviyorum seni.
Ne güzel bir şarkı olmuş kardeşim.
Bebeciğim benim. Güzel kızım.
Bir daha benim olmayan hiçbir şeyi ama hiçbir şeyi sahibinden izin istemeden almayacağım. Beni affettin mi anneciğim? Hı? Ha? Affetmedin mi yani?
Olur mu bir tanem? Affetmez olur muyum? Güzel kalpli kızım benim. Tabii ki affediyorum seni.
Yaşasın, annem beni affetti, affetti.
Bir nefes gibidir hayat. Kırlarda coşmak, koşmak. Sevip sevilince çok güzeldir yaşamak. <laughs> Aa, aa, ben sizi Düt Düt'le tanıştırmış mıydım? Aa, nasıl unutmuşum? Bu benim güzel Düt Düt'üm. Düt Düt'le bizim oyun evimiz burası. Bu oyun evinde uyuyorum, oyun oynuyorum, kaydıraktan kayıyorum. Böyle Düt Düt'ün içine binip istediğim yere gidebiliyorum bile.
Çok seviyorum sizi güzel çiçekler. Bakın hele şunlara, renk renkler. İşte bir sarı çiçek ve bir mor çiçek ve bir turuncu çiçek. Hepsi de ne kadar da güzeller. <laughs> Bir... Aa! <laughs> Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. <laughs> Bugün uyandığımdan beri kendimi o kadar mutlu hissediyorum ki. Ha, ben çiçekleri çok seviyorum biliyor musunuz? Bakın burada benim bir sürü güzel çiçeğim var. Burası benim pembeğin çiçek bahçesi. <laughs> Renk renk çiçeklerim var burada. Onlara bakınca kendimi böyle çok mutlu hissediyorum. <laughs>
<sighs> Oh. Ha, merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Ben bugün kendimi çok üzgün hissediyorum biliyor musunuz? Oh. Kılavuz biraz önce buradaydı. Oyuncaklarımı oynamak istedi. Ben de ona vermedim. Vermeyince o da küstü gitti. Şimdi canım çok sıkılıyor ve kendimi üzgün hissediyorum. <sighs>
Hmm. Aa, merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Ben kendimi çok üzgün hissediyorum bugün. Heh. Canım hiçbir şey yapmak istemiyor. Biraz önce Liko'nun yanına gittim. Liko'nun çok güzel oyuncakları var. Oyuncaklarıyla oynamak çok istedim ama Liko izin vermedi. Ben de çok üzüldüm. Oyuncaklar Liko'nun. Zorla alamazdım. Ama bence benimle paylaşması gerekirdi. Ben oyuncaklarımı sevdiğim arkadaşlarımla mutlaka paylaşırım. Acaba Liko beni sevmiyor mu ki benimle oyuncaklarını paylaşmadı? Hmm, gerçekten çok üzgünüm.
Çiu çiu.
Merhaba Leli.
Merhaba Pembik. Aa, bunlar bana mı?
Evet Leli, senin için. Çiçekleri senin de çok sevdiğini biliyorum.
Evet, çok teşekkür ederim Pembik. <laughs> Ha, ay burası olmadı. Şuraya mı koysam acaba? İşte çok güzel oldu, çok.
Bugün ne kadar mutlu görünüyorsun Leli.
Evet, kendimi çok mutlu hissediyorum Pembik.
Ben de bugün kendimi çok mutlu hissediyorum.
Hadi o zaman bir mutlu şarkısı söyleyelim mi Pembik?
Şarkıya bayılırım. Hadi arkadaşlar, bu mutluluk şarkımızı hep beraber dans ederek söyleyelim.
Hadi herkes ayağa kalksın.
Lika bakıyordu süzgün. Çünkü olmuştu üzgün. Kılavuz saklandı o gün. Bir bakın neden mi üzgün? Mutlu, üzgün, mutlu, üzgün, mutlu, üzgün, mutlu, üzgün. Leli zıp zıp zıplıyordu. Çünkü Leli çok mutlu. Pembik o gün hopluyordu. Çünkü Pembik de mutlu. Üzgün, mutlu, üzgün, mutlu, üzgün, mutlu, çok mutlu.
Arkadaşlar, siz kendinizi nasıl hissediyorsunuz? Bakın ben kendimi mutlu hissettiğimde yüzüm böyle gülüyor.
Evet, ben mutluyken de yüzüm böyle görünüyor. <laughs>
Hadi siz de aynaya bakın bakalım. Sizin yüzünüz bugün nasıl görünüyor?
Mutlu olmak dünyanın en güzel şeyi.
Ha?
Aa, kılavuz geliyor. Aa, kılavuz.
Ne oldu sana kılavuz?
Kendimi çok üzgün hissediyorum.
Ya demek kendini üzgün hissediyorsun. Hay aksi, biz de Pembik'le bugün kendimizi çok mutlu hissediyoruz.
Ve kendimizi mutlu hissettiğimizde yüzümüz böyle görünüyor. <laughs>
Ben de kendimi üzgün hissediyorum. Ve böyle yüzüm gülmüyor.
Hmm. İyi ama kendini neden üzgün hissediyorsun kılavuz?
Ben gideyim, siz de üzmeyin.
Ha?
Aa, Allah Allah. Ne olmuş acaba?
Kılavuz kendini neden üzgün hissediyor ki? Anlamadım gitti.
Keşke anlatsaydı. Belki bir çözüm bulurduk.
Bak şimdi benim de canım sıkıldı.
Benim de.
Merhaba Pembik.
Ha?
Merhaba Leli.
Aa Liko merhaba.
Hoş geldin Liko. Aa, Liko? Arkadaşlar, Liko sizce mutlu mu görünüyor, üzgün mü görünüyor? Evet, doğru. Liko da kılavuz gibi üzgün görünüyor.
Neden üzgünsün Liko?
Kendimi üzgün hissediyorum.
Ama bunun bir sebebi olmalı. Durduk yere insan kendini üzgün hissetmez ki.
Şu an hatırlamıyor olabilirsin ama mutlaka seni böyle hissettiren bir şey olmuştur. Bir düşün bakalım. Bugün neler yaptın anlatsana Liko.
Ay şey... Sabah kalktım, elimi yüzümü yıkadım. Kahvaltımı yaptım. O sırada kılavuz geldi.
Kılavuz da üzgün müydü?
Hayır, geldiğinde çok mutlu görünüyordu.
Ee sonra?
Sonra kılavuz benim oyuncaklarımı oynamak istedi.
Aa evet, kılavuz oyuncaklarla oynamaya bayılır.
Oyuncaklarla mı oynadınız?
Hayır, oynamadı.
Aa niye?
Çünkü ben oyuncaklarımla oynamasına izin vermedim.
Aa,
Aa.
Kılavuz da çok üzüldü ve gitti. O gidince ben de kendimi çok üzgün hissettim.
bu hissettiğin şeyin adı sanırım pişmanlık Liko. Kılavuzu oyuncaklarınla oynatmadığın için pişman olmuş olabilir misin?
Pişman olmak nasıl bir şey Pembik?
Yani o gittiğinde kendi kendine düşünüp, aa hatalı davrandım, keşke oyuncaklarımla oynamasına izin verseydim deyip üzülmüş olabilirsin.
Evet, aynen öyle düşündüm Pembik.
İşte bu duygunun adı pişman olmak. Yani keşke oyuncaklarımla oynamasına izin verseydim diye düşünüp bunu yapmadığın için üzülmen, senin yaptığın şeyden pişman olduğunu gösterir.
Hmm, şimdi çok üzgünüm. Kılavuzu her yerde aradım ama bulamadım.
Biz ne yapabiliriz sence Pembik? Kılavuz da Liko da üzgün.
Onları bir araya getirip konuşmalarını sağlarsak sanırım bu durum düzelir Leli.
Aa tamam, ben kılavuzu getireyim o zaman.
Tamam.
Kılavuz! Kılavuz! Neredesin Kılavuz?
Buradayım Leli.
Biz senin neden üzgün olduğunu öğrendik.
Aa öyle mi? Liko mu anlattı?
Evet ama Liko yaptığından çok pişman olmuş.
Pişman mı olmuş? Pişman olmak ne demek Leli?
Yani sana oyuncaklarını vermediği için sonradan üzülmüş. Ah keşke kılavuza oyuncaklarımı verseydim demiş. Vermediği için pişman olmuş.
Ya gerçekten mi?
Evet gerçekten. Her yerde seni aramış ama bulamamış.
Ay canım arkadaşım benim.
Aa kılavuz mutlu oldu, gördünüz mü arkadaşlar? Kılavuz biraz önce mutsuzdu. Ama şimdi mutlu. Çok sevindim mutlu olduğuna. Şimdi aramızda bir tek Liko üzgün kaldı. Onu da mutlu edelim mi, ne dersin kılavuz?
Tabii tabii. Benim güzel arkadaşım üzgün kalmasın.
Pembik, Liko.
Aa, bulamadın mı kılavuzu?
Demiştim işte hiçbir yerde yok kılavuz.
Kılavuz burada olsa ona ne söyleyecektin Liko?
Oyuncaklarımı ona vermediğim için çok özür dileyecektim. Onu çok sevdiğimi ve bir daha ne zaman isterse oyuncaklarımla oynayacağını söyleyecektim.
Söyledim bile Liko.
Aa, kılavuz canım arkadaşım.
Görüyor musunuz? Şimdi Liko'nun da yüzü gülüyor. Artık Liko da mutlu.
Evet, Liko da şu an çok mutlu.
Kılavuz da çok mutlu.
Pembik de çok mutlu.
Ve Leli de çok mutlu. Arkadaşlar siz de eğer kendinizi üzgün hissederseniz bunun nedenini düşünün ve çözmeye çalışın.
Bunu yaparken sevdiğiniz kimselerden yardım alın. Onlara neden kendinizi üzgün hissettiğinizi anlatın.
Ve hemen şimdi aynaya bakarak bizim şu yaptıklarımızı yapın. Üzgün, mutlu.
Üzgün, mutlu, üzgün, mutlu, üzgün, mutlu, mutlu kalın, mutlu kalın.
Üzgün, mutlu. Üzgün, mutlu. Mutlu
O öyle güzel kalpli işte pisi pisi.
Ha?
Merhaba Pisi.
Merhaba Cucu.
Ne güzel bir uçurtma.
Ne kadar yükseğe çıktı görüyor musun Cucu?
Görüyorum canım. Harika uçuyor uçurtman.
Canım uçurtmam benim. <laughs> Aa, bir koku alıyorum.
Ne kokusu?
Sanki kara karga geliyor.
Guak. Guak. Pisicik merhaba. Bakıyorum keyfin yerinde bugün galiba.
<laughs> Evet kara karga, iyiyim.
İyi o zaman ben fazla vaktini almayayım. Şöyle yukarı doğru vın diye kaçayım guak.
Hayır karga, dur. Dur.
Ah, ah, ah.
Ya uçurmam uçurmam. <laughs>
Ah hay Allah.
Benim güzel uçurtmam.
Çok özür dilerim senden Pisi. Uçurtman çok uzaklara gitti. İstersen alırım sana yenisini guak.
Hayır, ben istemiyorum yeni uçurtma. Yardım etmelisin onu bulmama. Keşke çok uzakları görebileceğimiz bir aletimiz olsa.
Ha? Alet mi? Guak, guak.
Çok üzgünüm Cucu.
Haklısın canım. İsteyerek yapmadı ama kara karga, farkındasın değil mi?
Evet, farkındayım. Keşke onu çok uzaklardan görebileceğimiz bir aletimiz olsa. Bu nedir?
İşte sana uzağa yakın edecek bir alet. Dürbün. Bununla uzağa yakından görebilirsin guak. Ben de bulmayı deneyeceğim. Bulursam haber vereceğim. Guak.
Dürbün mü?
Evet canım, bu bir dürbün.
Dürbün ne işe yarar Cucu?
Karganın da dediği gibi aslında uzağa yakınlaştıran bir alettir dürbün. Çıplak gözle göremeyeceğimiz kadar uzaktaki şeyleri görmemizi, gözlemlememizi sağlar. Bir baksana dürbünden.
Ha? Aa Cucu. Hey, her şey sanki hemen burada gibi.
Evet canım. Böylece uçurtmanın düştüğü yeri bulabilirsin dürbünle.
<laughs> Hayatıma hoş geldin dürbün. Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. Ben yeni şeyler öğrenmeyi çok sevdim. Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. Hemen uçurtmamı aramaya başlamalıyım. Hmm. Güzel uçurtma, bulacağım seni. Bir koku alıyor.
Hı? Ay, amanın Fisi.
Aşk olsun Pan. Ben sana ne diyeyim ne diyeyim.
Ben burada olabileceğini hiç düşünmemiştim Fisi.
Ne oldu peki, niye böyle telaşlısın?
Bugün hiç sorun çıkmadı da ona biraz telaşlandım.
Benim bir sorunum var, yardım etmek ister misin?
Aa, Ne oldu Pisi? Hemen anlat. Biliyordum. Bugün de bir sorun çıkacağını biliyordum. Söylesene, söylesene ne oldu? Ne oldu?
Çok güzel bir uçurtma yaptım. Onu göklerden uçururken kara karga geldi.
Ha, o kara karga senin uçurtmana bir şey yaptı değil mi?
Evet, uçurtmamı düşürdü ama nereye düştüğünü göremedik.
Ben o kara kargayı bir elime geçirirsem var ya.
Sakin ol Pan. Şimdi uçurtmamı bulmaya çalışıyorum.
Hı? Aa, o elindeki ne?
Bu bir dürbün Pan. Göremeyeceğiz kadar uzaktaki şeyleri yakındaymış gibi görmemizi sağlıyor.
Aa, harika bir şey bu Pisi.
Sen de bakabilirsin.
Hmm. Ha. Ha?
Guak. Guak.
Ay, ay pis kara karga geliyor. Hemen onu kovmalıyım. Ay git buradan.
Guak.
Git, git buradan. Git. Ay, ay.
Dur yapma Pan.
Ama uçurtmanı düşürmüş senin Pisi.
Gerçekten istemeden düşürdü. Bir kazaydı. Hatta bu dürbünü uçurtmamı bulman için kara karga getirdi.
Aa, gerçekten mi?
Evet getirdim, ne olmuş? Kıskandın mı Pan? Guak.
Bizi yukarı uçurabilir misin kara karga? Her yere baktım ama burada uçurtmamızı göremiyoruz. Yukarıdan onu bulabiliriz.
Hmm. Ha? Guak. Atlayın o zaman sepete. Sizi çıkarayım göklere guak. Bence sepetin içindeki dürbünü al Pan.
Aa, sağ ol kara karga. Dikkat et düşürme bizi ama.
Şunları bir yere düştü sanki.
Hmm. Ha?
He? He, buldum buldum. Uçurtma buldum kara karga.
Hı? Hani nerede?
Bak şurada.
Hı? Aa, evet gördüm. Mavi kayalıkların orada.
Hemen gidiyor kara karga. Uçurtmayı kayalıklardan almaya guak.
Hı?
Biraz daha kara karga.
Aynı yerde durmak biraz zor aslında guak.
Hadi Pisi, hadi. Aldım.
Yükseldim o zaman ben de. <laughs>
Çok teşekkür ederim kara kargacığım.
Esas ben özür dilerim senden Pisi. Uçurtmanı düşürmeyi hiç istemedimdi.
Önemli değil arkadaşım. Neyse ki uçurtmamı bulduk. Tabii ki kara karga ve dürbün sayesinde. <laughs>
Bugün Pisi hangisine hayatıma hoş geldin dedi? Pusulaya mı? Dürbüne mi? Büyütece mi? <laughs> Doğru, dürbüne. Hadi şimdi siz de kağıt ve kalemlerinizi çıkarın, kendinize harika bir dürbün çizin. <laughs>